Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Asaf. Bugün sizlerle beraber nasıl Scary Teacher'da nasıl heykel bölümü nasıl geçilir onu gösteriyorum. İlk önce bir play no, play now diyelim ve hemen geçelim. Ne diyor heykel bölümü? Evet. Şimdi hemen şöyle reklam geldi. Hemen şöyle bir açılsın. Ben de size şöyle bir nasıl yapılacağını göstereyim. Hemen bir oynayalım. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Uzun zamandır Scary Teacher videoları çekmemiştim. Aa, Scary Teacher heykel koyuyor. Buzdolabına heykel koyuyor. Anne, kamera var orada. Aa, inanmıyorum.
Open that fridge again, idiot, and I'm going to turn you into an ice sculpture.
Fransız Fransız ne yaptı acaba? Vay vay vay, kimse açmasın diye oraya kilit koymuş.
Nobody can ruin my
Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne aksi çıktı. Teacher da biraz akıllı çıktı. Ama bizim gibi akıllı çıkamaz. Şu atölyeyi genellikle çok güzel bir şeyler geliyor. Yani yeni yeni şeyler geliyor. Bu ne var ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu ne? Bu bir kişinin bir işimize yarayabilir. Arka bahçede dolanacağım arkadaşlar. Enerji içeceği bulmam lazım. Kapana, kapana, kapana bulmam. Bir tane enerji içeceği bulmam lazım. Yok, kapana takıldığım için kapan... Nerede olabilir bu? Aa! Aha! Enerji içeceği. İçeceği. Arkadaşlar. Bizim sesimize dinliyoruz. Bilgisayarla oynayabiliyor muyuz? Hayır, oynayamıyoruz. Neyse arkadaşlar, boş verelim bilgisayarımızı. Şimdi ikinci bölümü. Merdivenimiz aşağıya ki. Şeyimiz gitmesin. O adam, o, o kız lan dışarı o güzel anahtar olmamız lazım. Çok güzel anahtar. Şöyle arkadaşlar. Yok arkadaşlar da. Ben bu eve nasıl girdim? Bunu anlamadım arkadaşlar. Neyse şu arka bahçeden mutfaktan gidelim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bizim için sıkıntı yok. Girelim şöyle.
Acaba burada da ne? Burada da bir şeyler olabilir. Bakalım bir şöyle. Hiç buralara bakmıyoruz arkadaşlar. Şimdi soralım yani. Her şeyler olabilir. Hı? Bu ne? Arkadaşlar bu neymiş ya? Neyse bu işimize yararmış yani. Mutlaka işimize yarayacaktır. Acaba bundan bir şey yapacağız mı? Bir şuradan üst kattan bir aşağı inelim. Çok bir şey. Ama hangi? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle. Oğlum o ne lan? Oğlum ne? Bir kamera. İşte. Ne yapacağız bu kamerayla? Acaba mutfakta mı yapacağız? Arkadaşlar bir mutfağa bakayım ben. O zaman bunu oranın fotoğrafını çekmek çekebiliriz. Orası gelmedi. Şimdi bunu buraya koyacağız. Kesinlikle. Çok doğru. Ah, bu mavi şey ne? Su mu? Bakayım. Evet arkadaşlar bu su. Şimdi anladım arkadaşlar ya. Şimdi anladım ya. Şimdi anladım ya. Ben bu kadar basit bir görev niye yapamamışım ya? beş dakikada yapılan bir görev. Şimdi açtık. Bunu kesinlikle buraya geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Baksana. O zaman ben zaman buradan kesinlikle. Ben de temizliyorum. Hediye arkadaşlar. Arkadaşlar ben nereden kaçacağım? Onu bilmiyorum. İşte arkadaşlar buradan bir kaçalım. Biz buradan kaçalım. Buradan bir kaçalım. Oh. İlk sıra yakalanacaktım. Bakalım ne oldu. Çok merak ediyorum. Ben bir dışarıya çıkmam lazım. Şöyle kapıyı da açalım.
Arkadaşlar heykel koymuştu ya buzdolabına.
Open the door, Francis!
Heykel kendisi oldu. Francis de şaşırmıyor bunu. Başı dönmüş. Herkes de gülüyor. Heykel bu muymuş? Herkes gülüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayınız. Abone videomuz çok güzelse de alttan abone ol butonuna tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.